Selamlar, ben Khantom. Uzun zaman sonra Superliminal isimli bir oyunla karşınızdayım. Bu oyunda perspektifle ilgili bulmacalar çözerek rüyamızdan kaçmaya çalışıyoruz. Parantez açacak olursam ben uzun zamandır video çekmiyorum. Bu yüzden videonun ilk on dakikası bir tık e, yani soğuk davranmış olabilirim. E, o yüzden e, ilk on dakika bana katlanın ama seri çok güzel olacak. E, videoların kayıtlarını yaptım. Videoda hoşunuza giderse bir abone olup bildirimleri açarsanız sonraki bölümlerden haberdar olursunuz. Yani söylememe gerek yok herhalde. Ayrıca yeni sayılabilecek bir Discord sunucumuz var. Bu sunucuda çekilişler, turnuvalar vesaire düzenliyoruz. Bunlara katılmak isterseniz de Discord linki hem aşağıda hem de kanalın açıklamasında bulabilirsiniz. O zaman hazırsanız videoya geçelim. İyi seyirler. Evet, kontroller arkadaşlar çok... <laughs> Lan, lan. Evet. Bu oyun beni bolca şaşırtacak büyük ihtimalle. Ki büyük ihtimalle bu arada şu an e, abonelerimin yarısından fazlası büyük ihtimalle ölü aboneler olabilir yani. Bakmıyor bile olabilirler. Aha. Bir şey imzaladık. Yani eğer e, videoyu görüyorsanız ve büyümemi istiyorsanız, yardım etmek istiyorsanız ve keyifli de vakit geçirirseniz lütfen hem beğenip hem, o, hem abone olup hem de videoyu paylaşmayı unutmayın. Bana yardımcı olur çünkü gelişmeye çalışan bir e, YouTuber olma yolunda ilerliyorum. Evet, bunu da şöyle küçültebiliyoruz istediğimiz kadar bu oyunda. Böyle garip böyle bir fiziği var. Ama eğlenceli. Bakalım. Space to Jump. Wow, hiç görmedim. Bu arada bilgisayarda çektiğim ilk video olacak. Daha önceden çok fazla video denemesi yaptım ama başaramadım.
Terms of service accepted.
Tamam işte abi, önemli değil. Bölümleri nasıl geçeceğiz biz oraya bakalım. Nereye gitmemiz lazım? Şurada bir şeyler var yine. Satranç. Tamam, burada bir sürü piyonlar var. Bunu büyütürsek şu şekilde. Oo. Yer falan sallanıyor. Acayip bir oyun ya. E, Minecraft videoları devam edebilir bu arada. Yeter ki isteyin. Ben hala oynamaya devam ediyorum. Bıkmadım hala oyunda. Bıkacağım gibi de görünmüyor. <laughs> Aa. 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 <laughs> Tamam tamam geçtik. Bedavaya bölüm geçtik. Ne güzel işte. Bunu buradan geçiremiyoruz diye biliyorum.
Basit. Portal gibi bir mantığı var. Portal ikiyi daha önceden oynadığınız zaman izlediniz mi bilmiyorum. E, bulmaca yapıyorsun. Çözüyorsun ama biraz daha farklı gibi geldi bana. Buradakini alabiliyoruz mesela. Çünkü sınır yok. Oyunda bildiğiniz sınır, sınır yok. Sınır. Bunu istersek büyütebiliriz de niye ben bunu elleyemiyorum? Neyse şunu elleye... Kapının arkasına nasıl geçti? Neyse çok sorgulamayacağım. Ne kadar sorgularsan kafayı yersin bu oyunda. Biraz daha bu güzel. Şu. Bakalım. A <laughs>
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Ya tamam yapay zeka abla, senin konuşmanı dinlemek istemiyorum.
Please note that I am the standard orientation protocol and that
Abi beni böyle küçük düşürmeye gerek yok diye acıdı. Neyse. Tamam burada tamam. Yani bana basit, yani bana daha zor şeylerle gelin, tamam mı? Bunlar hiçbir şey. Döndürmek için sağ tıklayıp basılı tut. Ha. Peki. Bunu kendimize bir rampa olarak kullanacağız demek ki. Şöyle biraz daha. Yani oyun daha önceden oynamış gibiyim değil mi? Yani ben de şu an kendime şaşırıyorum niye bu kadar kolay diye. Büyük ihtimalle şu an öğretim aşamasındayız. Ondan yani, yani bu kadar sorgulamaya gerek yok. Eh, geçtim.
during eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a dream. Evidence. I have already informed you that this is a dream. You did not wake up. Please complete the remaining orientation activities.
Yapay zeka ablacığım, ben bunun rüya olmadığını biliyorum. Hatta şu an video çektiğimi de biliyorum bana. Bunu anlatmaya gerek yok. Tamam, şunu şöyle koyalım. Ben oradan gider miyim ama şimdi hani bana bu kapıyı açtığında burada ayrı bir kapı daha var. Ben, ben oradan mı gideceğim? Hangi, hangi oyuncu oradan gidiyor ya? Yani lütfen. Soda.
Warning, you have deviated from the orientation pathway. At the Pierce Institute, patient safety is a key node in our corporate priority tetrahedron.
Baking random.
A variable degree of force can and will be authorized to ensure patient safety. Please return to the orientation pathway.
Geri falan dönmüyorum. Gelin işinize. Ben su sodası istiyorum. Evet. İçebilir miyim bunu? Aman aman aman. Unutmuşum ben bu oyunu. Tamam. Soda içemiyoruz demek ki. Çok güzel. Lütfen diğer kapıyı kullan. Peki öyle olsun. Tamam. Tamam. Dönüyorum. Çok çok pes ettim.
Bak az önceki kapı zaten buraya çıkması gerekmiyor. Neyse çok kafamı yormayayım ben. Tamam. Bunu alacağım. Küçülterek şöyle şuraya yerleştireceğim. Değil mi? Biraz daha küçültmem lazım. Nasıl? Hmm. Şöyle yuvarlayarak mı yapacağım? Yok. Ah, oldu. Abi şu yani ne diyeyim ben ya?
All environment
Ben bu e, şeyin konuştuğu yerleri keseceğim büyük ihtimalle. Tamam, bunu küçülteyim atayım o zaman. Al. O ne yapacağım ya? Şöyle ucundan büyütsem yine aynı şekilde olur büyük ihtimalle. Bakalım. Ha, büyütüp şöyle koyunca büyük ihtimalle olacaktır. Lan. <laughs> Anlamadım. Neyse. Tamam. Bu da bir bulmaca çözüm şeklidir. Evet, onu nasıl başardım sorgulamayın. Elma. Peki. Lan. Tamam, böyle gidersem ne olur? Belli, oradan ne, ne olacağı belli. Sürekli aynı yeri gösterecek. A- anladım. Geri dönsem bir şey olmuyor. Böyle gitsem. Böyle, evet evet tamam. İyice iyice beynimi çökertmeye çalışıyorsunuz demek ki. Aa, tabii tabii. Oo. E o zaman ne yaparım? Bunu büyütürüm yeterince. Ondan sonra ikisini birlikte gelir değil mi? Oh aman, bana bana değil. beş bin I Q. Bunun aynısını yapamıyorum ama.
indicated.
Bana böyle garip garip aralıklar gösterip benim geçmemi mi bekleyemezsin, tamam mı? Bak. Neyse. Amaçları belli zaten bence.
Buradan başka bir yere koyamıyorum. Neden peki? O kadar şey yapmıştım. Niye geçemiyorum? Ya da geçebiliyorum, benim salaklığım büyük ihtimalle. Tam şuraya koysam ve bunu büyütmeye çalışsam. Yok, öyle, öyle bir şey yoktur bence. O hayal dünyasında yaşıyorum ben. Bir dakika, burada da bir şey açılıyor gibi mi? Yok. Burası aynı. Yine bir şeyler yapıyorum ama. Abi şunu şöyle koyup aha aha aman tamam. Tam başar bu kadar abi yani. Yapamayanlar da ne bileyim yani, değil mi? Bakalım etrafına ama ben her yere bakmadan gitmem bir yere. Yani izleyeceksiniz onu bilin. İlk her yere bakarım, ondan sonra devam ederim. Evet, burası kamera arkası ama demek buraya gelebildiğimize göre bizim buraya girmemizi istiyorlar. Rüyada ise bilinçaltımız istemiyor. Oyun hikayesinden her neyse işte. Sağ mı sol mu? Orada çıkış var. Bana söveceksiniz video. Neyse tamam hadi. Zaten sağdan geldik biz. Ben neyin kafasını yaşıyorum? S- saat var. Çağ Allah belanı vermesin ya. Ne oldu? Uyandım herhalde. Gecenin üçünde uyanmayayım. Ben yeniden uyuyayım. Sabah uyanırım. Tamam mı? Gecenin üçünde hayırlı şeyler olmuyor genellikle. Oteldeyim. Peki. Özel. Özel varsa girerim. Giremiyorum. Tamam, bunu alalım mı? Aa. Hayır. Ya. Oo. Rastgele başarım kazandım arkadaşlar. İşte böyle olun. <laughs> Başarım kazanıyorum. Fazla merakla başlayan bir tane söz var. Devamını getirmek istemem ama. Bulut var burada. Peki. Dream Soda. Tamam. Bu sefer farklı bir şey alalım. Yeşil alalım. Şöyle içeyim.
Gok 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 gok. <laughs> Geç. Lan. Abi iyi, ben ben neyim ya? Başarım şeyim herhalde, makinasıyım. İstemediğim yere, durduk yere ya da boyunda kolay olabilir. Ha, oyunun şeyinde olan, kapağında olan mekan. Demek ki burası beynimi illa iyice yakacak. Bazı kapıların kapalı olması daha iyidir gibi söz var. Bunu yapabilir. Çok güzel. Neyse. Tamam. <laughs> Kendimi kaybetmeden gideyim ben. Hayır. Aa, eh, peki. Peki. Almayayım ben. Bence de ben, bence de bazı kapılar kapalı olsa da iyi oluyor. Peki. İşe yaradı mı? Yaradı yani. İt, it, it diyor, açılıyor diyor. İttim, açıldı. Bunu çekersem ne olur? Evet. İteyim bari. Taşınmış çıkış. Wow. Burası da değil. Ee, e. Abi boyun boyun benim be yeter yeter. Tamam, ben düzgün bir şey istiyorum. Bulut görmekten sıkıldım. Adam akıllı bir şey yok mu burada? Oo. Beyin beyin beynim karıncalandı şu an. Neyse. Okey. Checkpoint gibi bir şey herhalde bu bulanık yer. dört yüz yetmiş sekiz beş yüz kırk sekiz falan filan işte. Bunu büyüteceğim, geçeceğim. Allah hayır hayır aman aman. Ben de oo çok çok büyük oldu, tamam. <laughs> Şimdi şöyle tam oyunu bozmadan şöyle hatta biraz daha insancıl bir şekilde yerleştirirsem. Tamam. Garip bir yere geldik. Bakalım ne diyor radyo?
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special. So special, in fact, that we have no idea where you are. But not to worry, we're working on it.
E, kısaca çok özelsin diyor ve e, sen kendin bile bilmiyorsun falan diyor. Bunun üstüne çalışıyorsun. Ha, ne yapıyorsunuz? Benim beynimle mi oynuyorsunuz ya? Beynimi karıncalandırmak iyi bir şey mi sanki? Bunu her bölümde yapacağım artık yani. Başarım verdiniz bir kere. Belki yüz kere yapınca yine başarım gelir. Bilmiyorum.
Peki burada niye iki tane var? Ah. Tamam. Artık gece daha rahat uyuyabilirim. Her gün de bunu yapacağım. Yapmazsam yorumlara yazıp beni linç edebilirsiniz. Kabul ederim. Oo. Ben niye bu kadar hızlı düşünüyorum? Ben kendime yetişemiyorum şu an. Tamam, bunu ne yapacağız peki? Ha, buraya. Tamam. Biraz daha küçültelim. Tamam, bunu alamayız değil mi? E, alabiliyoruz. E tamam. Videoyu ama ha bir tane daha lazım. Çok büyük orası. Bir de bu ne? Aa, burada birleştirilecek bir şey var demek ki. Bir tane daha bundan var. Şöyle başı vazo gibi bir şey lazım bize. Aa, bu mu? Yok bu. The fuck? <laughs> Neyse. Tamam, vazo gibi bir şey. Bak burada da bir şey var. Ha, ilk önce bunu mu gerçek yapmaya çalışacağım? E, oldu ama. Heh, şimdi oldu. Aa. Wow. Tamam, bir de böyle yapalım. Oldu. Ama hmm, merdiven. Bu merdiven amaçlı. Tamam, çok güzel. Çok hoş, çok tatlı. Şöyle koyalım. Bakalım. Parkur Baba Pro'su başardı. <laughs> Çöp kutusu var. Şimdi ben neyse o kadar değil. Çıkış, çıkış kapısını da yapabiliyorsak çıkar. Ben bu kadar çabuk bitmez ki bu oyun. Hayatta bitmez. Hayatta bitmez bak ben size söyleyeyim. Başka var mı? Yok, tamam. Tamam, yukarıya çıkmamız lazım demek ki bu açıyı tutturmak için. Alabileceğimiz bir şey lazım bize. Saat olmuyor. Bu da olmuyor. Bu oluyor ama. Çok güzel. Şöyle bir açı lazım bize. Heh. Şöyle. What the... Tamam. What the what the. What a... Şöyle koyalım bunu.
Gayet sakinim abi. Beni hiç, hiç yani neyse dinleyelim.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Tamam.
We still don't know, but please keep moving forward, and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
<laughs> Peki öyle olsun. Ben nerede olduğumu biliyorum. Ama siz bilirsiniz. Siz bilmiyorsanız sizin sorununuz. Tamam, yine yukarı çıkmak lazım. İlk önce tamam bunu yapacağız. Sonrasında yukarıya çıkıp işimizi halledeceğiz. Biraz daha yakından. Çok güzel. Bunun için kullanacağız? Ha, şey açıldı. Ama şurada da bir... Aha. Biraz da şeyi anımsatıyor bu oyun bana. Backrooms anımsatıyor. Yani size de anımsatmıştır kesin de. Bana çok ne bileyim çok garip geliyor. En azından gün yüzü görüyoruz burada. Neyse sana da tıklayayım. Hadi tıklayayım bari, o kadar yapmışsınız.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and we still can't find you. But you should now have access to a series of elevators that should trigger your subconscious to gradually wake you up. You should also find a variety of emergency exit signs that should lead you to them. Will all of this work? Absolutely.
Okey, gidelim o zaman. Güveniyorum ya Pierce, Doktor Pierce tam tam böyle Hollywood filmlerindeki doktorların ismine benziyor ismin ama olsun. Hollywood filmindeki doktorlar genelde başarıyor bir şeyleri. Sen de başarırsın diye düşünüyorum. Aa bak bunu sıkmayı unutmuşum bak. Hı, tamam. Bir de bu. Ya ben yani ne diyeyim artık ya. Nasıl unuturum böyle şeyleri? Ayı ebeninki ayı aynı alaka. Yok artık. Bir de havada kalıyor bir de. <laughs> Abi çok garip ya. Evet tamam, bunu ne yapacağım ben? Ayı çöpe mi atayım, ne yapayım?
Çöpü ayağa atayım. <laughs> Yok. Bunun üstünde işe yarar şeyler var gibi.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce.
Ya onu ezberledik artık, yeter.
In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant, as we will no longer have any way of controlling it. For example, if you see your parents, please punch them in the face as hard as you can and immediately run away.
Çocuklar öyle bir şey yapmayın ha sakın. Aman. Aman. Rüyalarınızda ben gelirim ona göre. Aa. Hemen. <laughs> Şimdi bunu koydum buraya. Peki. Ama ben bunu tam koymak istiyorum ya. İçimde kalır yoksa. Tam sığmıyor ki burası. Neyse biraz küçük olsun. Yapacak bir şey yok. Asansör, tamam asansör deyip duruyordun. Ah girdik, biraz küçük ama olsun. Ben mi devim, burası mı küçük? Götür beni. Go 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 go.